Sıkıntı çık. Bize burada D doğrusu altıya altı noktasından geçtiğini bulduk. Ve on bir eş dikdörtgenden oluştuğunu biliyoruz. Evet, onda da sıkıntı yok. Bir tane doğru verilmiş ve A noktasının koordinatı altıya sıfır. A noktasının koordinatından bunun altıya altı doğru olduğunu bulduk. Sonra diyoruz ki şöyle gelirsek eğer D doğrumuz altıya altı noktasından geçiyor. Evet. Şunu da şöyle sileyim arkadaşlar. Bir dakika. Neyse, seni silerim. altıya altı noktasından geçiyor. Bu durumda biz hangileri uyuyor ona bakalım. Şimdi bu altı olsa, şu altı olsa buranın on iki çıkması lazım. Şu altı olsa, bakın burası da altı olsa eksi iki çarpı altıdan bakın cevap eksi altı. Demek ki cevabımız Adana. Diğerlerine bakın. Burası altı altı olsa şu on iki olmalıydı. Burası altı eksi altı olsa şuranın sıfır olması lazımdı. Yani buradan zaten sonucumuz çıkıyor. Bakın şurası nedir? on sekiz. Şurası, şurada geldi. Böylece burası yirmi dört oldu. Ama burası nedir? Ee, altı bölü iki olabilir değil mi? Ne olduğunu biliyoruz. Çünkü kısa kenar altı eksi x, hatta yirmi dört otuz eksi x diyebiliriz. Şu, yani bunun toplamı otuz eksi x demeyeyim de hatta şöyle z diyeyim. Eksi z, x y ekseniyle karışmasın. Şuraya geliyorum arkadaşlar. Gerçi bu sonuna kadar verilmemiş. Bakın şuraya kadar verilmiş. Tümünü temizle diyelim. Şuraya kadar ölçtüğümüzde altı eksi z deriz. Bunu aynı şekilde şuraya kadar ölçtüğümüzde bakın buradan çıkmıyor gördüğünüz gibi. altı artı z artı bir de şurası çıkıyor. Bunun da ne kadar olduğunu bilmiyoruz. O yüzden bizim en mantıklı gideceğimiz nokta sadece burası var. altıya altı. Evet arkadaşlar, bu sorumuzu da bu şekilde çözmüştük. Devamına geliyorum. Evet. Hilal okuyacak mısın?
Okuyayım hocam. Buna göre top hangi bir herhangi bir deliğe girinceye kadar y eşittir x doğrusunun grafiğinin x ekseni veya y ekseni kestim noktalarının hangisinden geçer? Bilardo masası üzerinde oluşturulan kareli zeminde bulunan kırmızı top karelerin köşegenleri boyunca ilerlemektedir. Kareli zemine yukarıdaki gibi dik koordinat sistemi çizilmiştir.
Şimdi buradan çarpıyor. Fen bilgisinden biliyorsunuz değil mi? Şurası alfa ise şurası da aynı açıyla dönüyor değil mi? Yani şuraya bir doğru çizdiğinizde şurası beta açısıysa şurası da beta açısı oluyor.
Şimdi aynı şekilde bura alfa ise şurası da alfa oluyor. Siz bu konuyu işlemediğiniz için ben sorunun böyle çözüleceğini düşünmüyorum. Sadece şunu biliyorum. Burada bir diklik var. Burada da bir doksan derece diklik olduğunu düşünüyorum. Yani bu durumda böyle giderse şuradaki şuraya da girebileceğini düşünüyorum. Ama tabii biz sorumuzu çözelim. Diyor ki evet bakın şöyle baktığınız zaman sıfıra sıfır noktasından eksenden geçmiş oluyor değil mi? Şöyle gelirseniz şuraya. Çünkü dümdüz gider. Ee, x eşittir y doğrusunun. X eşittir y ise bakın x sıfırsa y de sıfır. X bir ise y de bir. X eksi bir ise y de eksi bir. Bu durumda kestiği noktalar, y ekseni kestiği noktaların hangisinden geçer diyor. Grafiğin x ekseni veya y eksenini kestiği noktalarda. Şimdi hem x hem de y'yi y eksenini kestiği noktadan geçer aslında. Niçin? İkisi de eşit değil mi? Hatta şöyle düşünün arkadaşlar. Tam bakın şuradan kırk beş derecelik şöyle bir şey geçer. Yani hem x'i hem de y eksenini kestiği noktadan gittiğine göre bu olamaz. Sadece x ya da sadece y olamaz. Sadece x olsa, sadece y olsa şöyle giderdi. E geriye cevap şıklarını eleyince Ceyhan kalıyor. Evet. Diğer soruya geçiyorum arkadaşlar. Evet. Bunu okuyalım Hilal.
Hocam.
Evet.
Buna göre yukarıdaki denklemleri verilen doğrulardan hangilerinin grafiği A B C D dikdörtgenin köşegenlerinin kesişen noktasından geçer? Kare zemin üzerinde gösterilen dik koordinat sisteminde yukarıdaki gibi A B C D dikdörtgeni çizilmiştir.
Hmm. Şimdi bize üç x artı iki y verilmiş. Pardon, üç y artı iki x verilmiş. üç x eşittir iki x, üç y eşittir iki x denilmiş. Ve dört y eksi iki x verilmiş. Yani dört y eşitmiş neye? iki x'e. Burada da üç y eşitmiş eksi iki x'e. Bu, bu denklemleri bir değerlendirelim. Ben şuradan baktığım zaman x'i üç olduğunda C iki, B de iki. Yani şurası üçe iki, burası da üçe eksi iki oluyor değil mi? Koordinat olarak yazarken. Şöyle yazalım. üçe eksi iki. Burası ise eksi üçe e, şuradan baktığınız için eksi iki. Şuradan bakınca da eksi üçe iki olarak koordinatları şuradaki birim ölçülerine göre veriyorum. Bize üç x artı iki y demiş. üç x artı iki y neresi oluyor? Şurada üç x artı iki y. Bakın şuradaki üçe iki gibi geliyor bana. Ama bakalım doğru mu? Ben x için Şuradaki de sıfıra sıfır orijin. X için sıfır dersem, Y için sıfır dersem burası ne çıkar arkadaşlar? Burası sıfır çıkar değil mi? Burada e, yine X ve Y için sıfır dersem X ve Y eşittir sıfır. Bakın burada da sonucumuz sıfır çıkıyor. Burada ise evet X'e de Y'ye de sıfır diyelim. X sıfır, Y eşittir sıfır. Bunun da sonucu, bu denklemin sonucu da yani sıfır çıkıyor. Bu durumda e, A B C D köşelerinin kesim noktalarında hangilerinin grafiği diyor kesim noktalarından geçer. Üçününki de geçer. Ne için? Verilen doğrulardan diyor hangilerinin grafiği, yukarıdaki denklem verilen doğrulardan hangilerinin grafiği A B C D dikdörtgeninin köşelerinin kesim noktasından geçer. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Kırmızı renkle göstereyim. Şu köşelerinden bahsediyor. Şöyle bir doğru geçse ya da böyle bir doğru geçse arkadaşlar köşelerinden, siz buradaki denkleme göre bakınca sıfıra eşitleniyor. Buna göre bakınca sıfır oluyor. Buna göre sıfır. Yani hiçbirinde farklılık olmuyor. O yüzden hepsinden de geçer. Cevap Denizli olur. Tamam mı arkadaşlar? Köşelerinden diyor çünkü. Evet, son sorumuz mu? Herhalde son sorumuz diye biliyorum. Sekizinci sorudan sonra soru var mı? Bakalım. Burada bize şöyle bir şey vermiş. Kareleri zemin üzerinde dik koordinat sistemi önce çizilmiş, sonra silinmiş. Mavi renkli noktaların koordinatı üçe bir. Zaten mavi renkli bir tane var. <clears throat> X'i üç, Y'si bir. Y'si bir olduğuna göre bizim şöyle bir y eksenimiz olacak. Çünkü şuranın bir çıkması lazım. X'i de üç olduğuna göre burası üçüncü nokta. Yani üç, iki, bir ve sıfır. Öyleyse şöyle bir şey olacak. Bunları başka renkle göstereyim. Koordinat sistemine bakın. Şurası üçe bir. Şu bizden ne istiyor? Kırmızı renkli noktalardan kaç tanesi x artı üç y'den geçer? Şimdi x'i bir, y'si üç olanları düşünüyorum. Şuraya bakalım. Ee, koordinatlara bakarsak. E, şununki, evet şöyle yapalım. X eşittir sıfır için. Şuranın ölçüsü iki iken buranın ölçüsü de iki. Ee, buranın ölçüsü üç, dört, beş, altı iken şuranın ölçüsü eksi bir. Burası da, şurası da zaten sıfıra bir. Yani şurası ikiye iki, Burası ise ikiye şey, eksi ikiye iki. Şurası eksi iki. Şurası da e, eksi ikiye bir. bir. Burası eksi şey altıya eksi bir. Şurası da zaten şey üçe sıfır. Evet, üçe sıfır olarak yazdık. Evet. Şurayı da sıfıra bir olarak yazmıştık. Hepsinin koordinatını yazdık. Şimdi x'e sıfır dersek hepsinde. Hepsi için deneyelim. Şurası ne olur arkadaş? Şunun için deniyorum. X sıfır ise üç y eşittir üçtür. Y eşittir birdir. Y'nin bir olduğu neresi var arkadaşlar? Ee, Edirne, yani şuradaki iki nokta var. Bakın şuradaki bir, iki, şurası y'nin bir olduğu noktalar. Yani kırmızı noktalardan üç tanesi, şöyle biraz fazla karaladım. O yüzden başka renk seçeyim. Ee, şimdi kırmızı noktalardan ne oldu arkadaşlar? Şu iki tanesi var. Şimdi bir de e, x eşittir sıfır için denedik. Y eşittir sıfır için deneyelim bunu. X artı üç çarpı sıfır eşittir üç dersek x eşittir üç olur. X'in üç olduğu neresi var? Sadece şu kırmızı nokta var. E bu durumda bakalım, evet şurada üç var. Cevabımız üç olur arkadaşlar. Evet, şurası. Cevap üç tane. Bakın y'nin x'in üç olduğu bir tane, bir tane. Ee, y'nin bir olduğu iki tane. Evet, buradan da üç tane çıkıyor arkadaşlar. Şöyle. Doğrumuzda şöyle bir şey oluyor. Biraz daha yukarıdan tabii şuradan geçecek. Evet, şöyle bir şey geçecek. Evet. Evet, doğrumuzda şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar birleştirdiğiniz zaman. Evet, bakalım sorularımıza. Evet. Şöyle yeni nesil sorularımızı çözdük. Burada da birkaç tane yeni nesil sorumuz var arkadaşlar. Bunları ödev olarak vereceğim. İki tane. Bunlar da milli eğitim soruları. Bakın geometrik şekillerde eğim konusuna da biraz değinmek istiyorum. Hı? Yok. Bakın dikey uzunluğu geometrik şekillerle ilgili eğimde şöyle bir durum var. Hemen kaydı.